Merhaba arkadaşlar, birçok kişi Giresunspor Fenerbahçe maç özetini merakla bekliyordu. Biz de şimdi sizlere aktaracağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Giresunspor dakika ikide öne geçti. Diabete ile Verkaç'a giren e, oyuncu ceza yayından sert şutunda top ağlara gitti ve Giresunspor ilk dakikalarda golü bularak bir sıfır öne geçti. Ve Giresunspor dakika on birde gole çok yaklaştı. Sağdan Serginho'nun arka direği ortasında. Topu uygun durumdayken Diabate'ye aktardı. Ceza sahası sol çaprazdan uygun durumda olan Diabate'nin vuruşunda kaleci Altay gole izin vermedi. Dakika otuzda gol geldi. Fenerbahçe eşitliği yakaladı. Mert Hakan'ın pasıyla ceza sahası sol çaprazdan topla buluşan Valencia karşı karşıya geldi, kaldığı pozisyonda düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderdi ve Valencia ile Fenerbahçe durumu bir bir yaptı. Ve dakika ilk yarının sonuna, daha doğrusu kırk beşinci dakikada üç dakikalık bir eklenti oldu. Ve ilk yarı bu şekilde biterken ikinci yarı dakika elli üçte gol geldi. Fenerbahçe öne geçti. Hızlı gelişen hücumda topla ilerleyen ve ceza sahasına giren Pelkas yerden yaptığı vuruşla topu ağlara gönderdi ve iki bir oldu durum. Dakika seksen ikide Alexis Perez Valencia'ya yapılan faul nedeniyle kırmızı kart gördü ve oyundan atıldı. Dakika seksen beşte Sosa'nın sol çaprazdan kullandığı serbest vuruşla top barajdan döndü. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.